Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aslı Alican. Bugün sizlerle kanalımda yeni evimi göstereceğim. Yeni evde arkadaşlar boş daha, yani tamamen toparlamadık. İçeride konuşuyorlar. <laughs> Yani perde falan ölçüleri alınıyor. Daha sonra e, boya falan konuşuyorlar yani. Şimdi gideceğiz. Biraz evi göstereceğim size. Daha sonra böyle yukarıda teras var. Terası da gösteririm. Bu kadar. <laughs> Video içeriği bulamıyorum bayağıdır arkadaşlar. O yüzden yani çok bayağı bir zamandır video atamıyorum. Bir de yasaklardan dolayı, koronadan dolayı falan. Şimdi o zaman eve geçelim. Şimdi salona gireceğiz. Burası mutfak arkadaşlar. Şimdi banyoya gidiyoruz. Burası annemlerin odası. Burası bizim oda. Burası binam böyle. <laughs> Arkadaşlar mühürlenmiş arkadaşlar, çalışmıyor yani, bozulmuş. Şimdi terasa çıkacağız. Şimdi terasın oradayız arkadaşlar. Bu arkamda da bir teras var ama şimdi buralara bir sürü şey koymuşlar. Orayı yakında bir videoda görürsünüz. Şöyle terası arka kameradan yine göstereceğim.
Böyle çok güzel bir teras bence. Burada yani yazın, hatta şu anda bile oturabilirim. Serin serin esiyor yani. Şimdi arka kameradan detaylı bir şekilde çekeceğim. Şimdi aşağı iniyorum. Daha sonra video kapanışı yapacağım ve eve gideceğim. Yani eski, yani şu an oturduğum eve gideceğim. Sonra yakın bir zamanda buraya taşınacağız arkadaşlar. Dolu bir şekilde görmek isterseniz yani yorumlara yazın. Gösteririm ben. Yani çok istek gelirse gösteririm. Şimdi o zaman aşağıya inelim.
Cooking soul,
Cam. Ben buraya telefonda koyarım. Bu arada arkadaşlar Instagram hesabımı açtım. Buralar bir yerlere koyayım artık. Şimdi videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.